Saygıdeğer takipçilerim ve YouTube kullanıcı arkadaşlarım. Bugün sizlere DTR-20S ENDES MERİDYEN Röle'nin manuel devreye alınması hakkında bilgi vereceğim. Şimdi manuel devreye almak için şurada bir yazı yazıyor, bakın. Auto manuel. Hangi kontağı devreye alacaksak C1 ise veya C2 ise, şu anda C1 dolu olduğu için C1'i devreye almak için yön tuşlarından yani hangi yöne kalıyorsa, C1 tarafındaysa buna, C2 tarafındaysa sağa. Şimdi sola basılı tutuyoruz. Manuel. Manuel yazısı çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi manuel yazısı çıktı. Ve bir kere basıp çekiyoruz. Ondan sonra flash yakmaya başlıyor. Bakın C1 kontağı. 3 kere flash yaktım. Devreye aldı. C2'yi devreye almak için de aynı şekilde C2'ye bir kere basıp çekiyoruz. Bakın C2 de flash yakmaya başladı. Ve şimdi devreye aldı. Ama C2 boş olduğu için bir şey devreye girmedi. Şimdi devreden çıkarma ise tekrar bir kere basıp çekiyoruz. Bakın 3 kere flash yakacak, devreden çıkaracak. Evet, devreden çıkardı. C1'i de aynı. Bir kere basıp çektiğimiz takdirde 3 kere flash yakıp devreden çıkardı. Rölemizi out konumuna almak için de basılı tutuyoruz. Evet, out'u gördüğünüz gibi.